Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kentimizde Atma Derneği'ni <laughs> Bugün kentimizde Atma Derneği'ni ağırlıyoruz. Atma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Pervin Ersoy'a, Atma Derneği Yönetim Kurulu üyelerine, değerli sanatçımız Sinan Akçıl'a ve bizi bugün yalnız bırakmayan gazeteci arkadaşlara hepinize Balıkesir'e hoş geldiniz diyoruz. Çevre kirliliği günümüzde e, ciddi büyük bir sorun ve giderek artmakta. E, bu sorun gelecekte hepimizi tehdit e, olarak karşımıza çıkacak. Çevre kirliliğiyle mücadele konusunda duyarlı olmamız, ben mi kurtar ben mi bu dünyayı kurtaracağım mantığından çıkmamız gerekmektedir. Ee, bizler doğup büyüdüğümüz bu toprakları örnek bir şehir yapmak amacıyla çevre kirliliği konusunda farkındalık yaratmak e, istiyoruz. E, daha sağlıklı, daha temiz bir Balıkesir için Atma Derneği ile el ele vererek yerlere çöpleri atmayın diyoruz. Kendi sağlığımızın yanı sıra çocuklarımıza daha temiz bir dünya bırakmak için lütfen çöplerimizi yerlere atmayalım, atanları uyaralım ve bu farkındalığı arttıralım. Ee, katılımınız ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu güzel kalabalık için çok teşekkür etmek istiyorum. O kadar sevinçli, o kadar e, güzel, o kadar mutlu bir kalabalık ki inşallah hedefimize sizler sayesinde varacağız ve gerçekten çevreyi temiz tutacağız. Gerçekten sokaklara çöp atmaktan vazgeçeceğiz. Demeyeceğiz ki e çöp kutusu yok. E o zaman çöp kutusu yoksa elimizde taşıyacağız, arabamızda taşıyacağız, evimize götürüp atacağız belki çöpümüzü ama sokaklara atmayacağız. Böyle başlayıp şimdi öncelikle bir hoş geldin de demek isteyeceğim tabii ki. Sayın Balıkesir Belediye Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, çok sevgili gazeteci dostlarım ve kıymetli Balıkesirliler, hoş geldiniz. Atma Derneği olarak Atma Hareketi'ni bir yıl önce başlattık. Ee, bir yıl içerisinde biz de bu hareketi tüm Türkiye'ye nasıl yayarız, nasıl belediyelerle işbirliği içerisinde oluruz ve daha çok nasıl farkındalık yaratırız diye uğraştık, toplandık Toplantılar yaptık. Kendimize çok güzel bir plan hazırladık ve o plan dahilinde de uygulamaya başladık. Şimdi şehir şehirde geziyoruz. İlk şehrimiz Gaziantep'ti. Gaziantep'te başladık. Orada ses getirdiğimize inanıyorum. Şimdi Balıkesir'deyiz. Burada da çok büyük ses getireceğiz inşallah. Balıkesir'in sokakları tertemiz olana kadar, kimse tek bir çöpünü atmayana kadar yere uğraşacağız hep birlikte. Aa, çocuklar bu işin, bu işin mimarı çocuk. <laughs> Bu işin mimarı çocuklar olacak. Ee, bu konuda bizden desteklerini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel şehri görüyorum, çok güzel donatmışsınız. Atma billboardlarıyla, atmayla ilgili dijital panolar, billboardlar, her yerde atmayı görüyoruz. Kalacak mı başkanım bizden sonra da, yoksa biz yarın gidince toplayacak mısınız? Kalıcı. Tamam, şahane. Evet. Bu işbirliğinin e, Balıkesir için zaten biz kısa vadeli değil, gerçekten uzun vadeli bir işbirliği olduğuna inanıyoruz. Sürdürülebilir çevre bilincini oluşturmak ve hepimizin örnek bir çevre şehri haline getirmek için Balıkesir'de çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. Bunun da startını verdik zaten bugün. Ee, bizim için sizin vizyonunuz çok kıymetli. Çünkü burada sokaklara çöp atmanın ne kadar aslında bize yakışmayan bir hareket olduğunu, davranış olduğunu anlatmakla başlıyoruz. Atma, alfabenin A'sı gibi düşünelim. Daha sonrasında dönüşümler, sıfır atık projesi, diğer projeler daha sonrasında geliyor ama ilk etapta hem çevremizi, hem doğayı, hem denizleri, her yeri temiz tutmakta fayda var. Ee, çocuklarımızla bu işe başlıyoruz. Burada çok kıymetli çocuklar, böyle ellerinizi göreyim, atmayacağız değil mi sokaklara çöp? Söz mü? Süpersiniz. Size inanıyorum bak. Benim de on yaşında bir oğlum var, bir de on yedi yaşında bir oğlum var. O eller havada, süper. Onlara da her zaman anneleri olarak diyorum ki sakın sokaklara çöp atmayın. Sokaklar tertemiz, sokaklar evimiz diyelim ve bu kampanyayı hep birlikte destekleyelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım.
Tamam.
Başkan bir plaket verecek, siz böyle. Sayın Başkanımızı sahnede bir müddet misafir edeceğiz. Kıymetli Başkanımız, siz konuşmanızda daha önce Gaziantep'teydik dediniz. Gaziantep Gaziler Diyarı. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'nin diyarı.
Bu bakımdan anlamlı. Siz bu görseller bizden sonra inşallah kaldırılmaz dediniz ama tabir yerindeyse Sayın Başkanım çok enteresan geldi bana. Biz bu e, armada, logoda kendimizi bulduk. Bakınız öne atma demişsiniz, arkaya da bir çarpı koymuşsunuz. Hepinizin de bildiği gibi bu çarpı Roma rakamında ona denk gelir. Yani onda bildiğiniz gibi Balıkesir'in plakasıdır. Adeta Balıkesir atma diyorsunuz. Ve bir diğer taraftan biz yine bunu kaldırmayız. Çünkü kıymetli misafirlerimiz, derneğimiz bu yılın Ocak ayında çalışmaya başladı. Tarihler onu gösteriyordu. on Ocak'tı. Ve siz şimdi yönetim kurulu üyelerinizle buradasınız ve yılın onuncu ayında buradasınız. Bu bakımdan bir kez daha size hoş geldiniz diyoruz. İşte tam da bu bağlantıda, tam da bu arada hayatı boyunca efendim ve milletvekilliğinde de hep temiz enerji, bunun vurgusunu yapan, başkanlığında çiftçilerimizi temiz suyla, ulaşımımızı da temiz enerjili otobüslerle, okullarımızı temizlik ekipleriyle buluşturan on numaralı kentin on numaralı başkanı Ahmet Akın alkışlarınızla geliyor.
Çevrem güzelleşti, sokaklar çöp değil, biz bunu biliriz, kirliliği değil, yeşili severiz.
Çünkü bir süre sonra dünya kirlenirse ve bu mutluluk elinden giderse, o yüzden şimdi sen her şeyi düşünüp elindeki hiçbir şeyi atma, atma, atma.
Ha.
Arbil Hanım, sizi de davet edebilir miyiz bu ana lütfen? Buyurunuz.
Atma, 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 atma. Eline geçeni atsan ne olur ki?
Alkışlarınızla bir kez daha lütfen.
Dünya bir emanet, ona yazık değil mi?
Gelecek elinde çocuklar.
Saygıdeğer başkanım, size çok teşekkür ediyoruz. Hanımefendi, size çok teşekkür ediyoruz ve ben mikrofonu Sayın Belediye Başkanımıza bırakıyorum.
Çocuklar iyi misiniz?
Bakın ne güzel şeyler söylendi değil mi? Atma diyor. Bunu yapacak olan sizlersiniz. Bazen büyükler de bazı şeyleri yanlışlıkla atabilir. Diyeceksin ki bir dakika dur atma. Tamam mı? Hepimiz bu şekilde inşallah dünyaya güzellikler yapmaya devam edeceğiz. Ben bugün hakikaten çok mutluyum. Çünkü yıllardır milletvekilliği sürecimde hep bu hem yeşil hem yeşil bu yeşil dönüşümle alakalı çok çalışmalar yaptım. Ama işin özetinde işin özetinde hakikaten baktığınız zaman iş atmadan başlıyor. Yani o çöpü oraya atma. Bunu planla, daha sonra dünyanın her yerinde bununla ilgili çalışmalar var. Onun da başlangıcı bu. İşin geldiği noktaya bakarsanız her atık bir değer. Bunu eğer biz değerinde kullanırsak, bunun eğitimini işte böyle genç kardeşlerimize, çocuklarımıza, evlatlarımıza aşılarsak, inanıyorum dünyanın ilerisinde çok daha güzel, temiz, yaşanabilir bir Türkiye'yi ve dünyayı hep birlikte inşa edeceğiz. Değil mi çocuklar? Tamam. İş sizden başlıyor. Efendim, Atma Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Pervin Ersoy, değerli basın mensuplarımız, çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, katılımcılar, sevgili ailem dediğim hemşerilerim ve çok sevgili çocuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Çevre temizliği, bakın çevre temizliği konusunda önemli bir farkındalık. Gelecek nesillere güzel bir, temiz bir ülke bırakmak için, büyük bir farkındalık için adım atan, daha temiz bir Balıkesir ve daha temiz bir Türkiye için adım atan Sayın Başkan Pervin Ersoy'a huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Efendim, şunu söylemem lazım. Bilindiğiniz üzere çevre kirliliği ve iklim krizi, bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. İklim krizini artık hisseden noktaya geldik. O, o yüzden müdahale etmekten geçik, gecikmeden hızlıca adım atmamız lazım. Bugün Sayın Başkan belediyemizi ziyaretinde bize hakikaten güzel şeylerden bahsetti. Çok da etkilendik. Mesela bir beyaz bayraktan bahsetti. Arkadaşlarımla konuştum. Şimdi bu süreçte biz de Sayın Başkan bu beyaz bayrağı almak için adaylığımızı buradan açıklıyoruz.
Denizlerde, denizlerdeki yaşam, kırsaldaki yaşam, evimizdeki yaşam. Baktığınız zaman bunların aslında hepsi birer eğitimden geçiyor. İşte onun için biz çocuklarımızın atıklardan neler yapabileceğini, neleri değerlendirebileceğini düzenlemek için dışarıda fuaye alanımızda bir fuar düzenledik. O farkındalığın farkına hep beraber e, varabilmek için ben evlatlarımıza, öğretmenlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Efendim biz Balıkesir'imiz için çevreyi koruyan bir kent olma vizyonumuzu ortaya koyuyoruz. yirmi ilçemizle birlikte, yirmi ilçe belediye başkanımla birlikte bu konudaki hassasiyetimizi arttırarak devam ettireceğiz. Balıkesir büyük coğrafya. Yani iki denize kıyısı olan, dünyanın en güzel doğal güzelliklerinin olduğu Balıkesir'imizde çevrenin, ekosistemin ve biyoçeşitliliğinin korunması için işte atmamamız lazım. Burada birlikte çevreye sahip çıkmamız lazım. İklim adaletinin sağlanması ve bu konuda da bütün hemşerilerimin ve evlatlarımızın bu işin de içinde olması için hep bir aradayız. Bu bağlamda Atma Derneği ile atacağımız bu adımın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Biz billboardlardan falan kaldırmayacağız. Biz bunu billboardlara değil, yüreğimize yazdık. Sonuna kadar da mücadelemizi vereceğiz. Hepimizin görevi. Efendim, işte Atma gibi toplumsal farkındalık hareketlerini önemsiyoruz. Ve bu konuyla ilgili toplumsal farkındalık hareketlerine ev sahipliği yapmak için de can atıyoruz. Doğamızı, çevremizi korumaya yönelik her çalışmaya sonuna kadar destek veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Efendim, bu sebeple yıllarca Balıkesir için canla başla çalışmış, memleketimizin, güzel memleketimizin bir evladı olarak sizlere burada Balıkesir'ime bir çağrıda bulunmak istiyorum. Daha yaşanabilir, daha temiz, daha sürdürülebilir ve daha güzel bir Balıkesir için lütfen çöplerinizi atmayın. Sözlerime son verirken çevremiz adına duyarlılığıyla bize burada destek veren Sayın Yönetim Kurulu, Atma Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Pervin Ersoy şahsında tüm yönetim kuruluna ve bu konuyla dertlenen sevgili eşim Arbil'e, bütün yönetimimize, arkadaşlarıma ve basın mensuplarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Elindeki çöpü tutamadın gitti. Atmaktan vazgeçtin, çevren güzelleşti.